Kabir azabı ve salavat-ı şerife. Tabiinden Hasan-ı Basri Hazretleri zamanında bir kadın, Hazreti İmam'ın huzuruna gelip, "Ya İmam, benim genç bir kızım vardı. Birkaç ay evvel vefat etti. Fakat onun hasretine dayanamıyorum. Öldükten sonra rüyamda da göremedim. Bana bir dua öğretiniz de hiç olmazsa onu rüyamda görüp teselli olayım" dedi. Hasan-ı Basri kadına lazım gelen duaları talim etti. İnşallah görürsün diyerek gönderdi kadını. Kadın öğretilen duaların tamamını okudu. Cenab-ı Allah'a kızımı göstermesi için hayli yalvardıktan sonra gözyaşlarıyla yatıp uyudu. Uykusunda kızını gördü, gördü ama gördüğünde de bin pişman oldu. Çünkü kıza öyle ve azap ediliyordu ki onu görünce kadının ciğerleri parça parça oldu. Kıza ateşten bir elbise giydirmişler. Şiddetli şekilde azap olunmaktaydı. Kadın heyecanla uykusundan uyandı. Sabah olduğunda da Hazreti İmam'ın huzuruna tekrar çıkarak gördüğü rüyayı anlattı. Kızın bu azaptan kurtulması için ne yapması lazım geldiğini, ne gibi hayır hasenat ederse günahının affedileceğini sordu. Hasan-ı Basri Hazretleri ona bazı tavsiyelerde bulundu. Geri gönderdi. Fakat bir müddet sonra Hasan-ı Basri Hazretleri kendisi bir rüya gördü. Rüyasında genç ve son derece güzel bir kız, cennet bahçelerinden birinde altın bir tahtın üzerinde oturmakta ve etrafına güneş gibi parlaklık saçmaktaydı. Kız Hasan-ı Basri Hazretlerine "Beni tanıdınız mı?" diye sordu. Hazreti İmam tanımadığını, hangi peygamberin kızı yahut zevcesi olduğunu sual etti. Kız şöyle dedi: "Hani sana gelip beni görmek için senden yardım isteyen ve rüyasında azap içerisinde görünce de tekrar size durumu anlatıp günahımın affı için ne lazım geldiğini soran kadın var ya, işte ben onun kızıyım" dedi. Hazreti İmam, "O kadın bana senin azap içinde olduğunu söylemişti. Ne oldu da kurtuldun o azaptan?" diye sorduğunda kız şöyle dedi: "Ya İmam, Allah'ın sevgili kullarından biri bizim bulunduğumuz kabristandan geçti ve oradan geçerken bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerif okudu. 3 kere de salavat getirip biz kabir ehlinin ruhuna hediye etti.
İşte ondan sonra bu kabristanda kabir azabı çekenlerden azabı kaldırın diye bir nida geldi. Bizimle beraber 550 kişiden kabir azabı kaldırılıp cennet nimetleri bize ihsan olundu diye anlattı. Hasan-ı Basri Hazretleri gördüğü bu güzel rüyayı o kadına anlatıp kızının azaptan kurtulduğunu müjdeledi ve ondan sonra bol bol salavat-ı şerife okumasını tavsiye etti.